yirmi Ekim ile başlayan hafta burçlara göre kısa analizimizi yapacak olursak, karşımıza şöyle bir tablo çıkıyor. Yengeçler. Vicdanlarını rahatsız eden olaylara karşı tepki verebilirler. Bu hafta gökyüzü insanlığı yüreğiyle ve duygularıyla hareket etmeye davet ediyor. Bundan en çok etkilenecekler arasında siz varsınız. Akrepler. Uzun süredir karakterinizin baskın özelliklerini sergileyemediğiniz için üzerinizde bir atalet oluştu. Sizi harekete geçirecek olan, hislerinizle hareket etmek için tetikleneceğiniz bir gelişmeyle bu hafta karşınıza gelecek. Balıklar. Duyguların öne çıktığı bu hafta, bolca vicdan muhasebesi yapacaksınız. Ancak bunu davranışlarınızı muhakeme edip, kendinizi cezalandırma noktasına getirmeyin. Dersler çıkartın ve yolunuza devam edin. İkizler. İşbirliği ve dayanışma ile sorunların üzerine yürümeniz gereken bir hafta başlıyor. Yeni dostlarınız ile eski sorunları halletmeye koyulacaksınız. Bu da size özgüven kazandıracak. Teraziler. Burcunuzdaki yeni ay, sizin denge ve diplomasi yeteneklerinizin öne çıkmasına vesile olacak. Sadece başkaları için değil, kendi çıkarlarınız için diplomat yönünüzü kullanın. Gökyüzü haritaları sizin için oldukça elverişli görünüyor. Kovalar. İstişare ve dayanışma sizi çağırıyor. Bütün mesele sizin bu davete katılıp katılmayacağınız. Çekingen ya da isteksiz davranırsanız tıkanmış sorunları halletme fırsatlarını kaçırabilirsiniz. Boğalar. Parasal konularda duygularınızın esiri olmayın. Gökyüzündeki atmosfer sizi duygusallaştırabilir. Ancak yaşadığınız koşullar sizi daha mantıklı ve katı olmaya mecbur ediyor. Başaklar. Vicdan muhasebeleri ve kendinizi sorgulamak için gökyüzündeki koşullar sizi zorluyor. Bir yere kadar buna da ihtiyacınız var. Ancak artık gerçekçi ve mantıklı hareket etmeyi öğrenmelisiniz. Oğlaklar. Yardıma ihtiyaç duyan eski arkadaşlarınız ya da aile bireylerinizle ilgilenmek zorunda kalacaksınız. Üstelik bu kimselerle ilişkileriniz son zamanlarda oldukça soğumuştu. Kırgınlıkları aşmak için bir fırsat olmakla birlikte, kendinizi yıpratacak tavizler vermeyin. Koçlar. Yapınız ve karakteriniz öfke patlamalarına müsait. Ancak bu hafta kendinizi bir anda pamuk gibi yumuşamış bulabilirsiniz. Yüreğinizin bir köşesinde saklanan vicdan duygusunun baş göstermesi için yıldızların aldıkları pozisyonlar fazlasıyla müsait durumda. Aslanlar. Güçlü hedefler ile merhamet bazen çelişki yaratır. Tam olarak böyle bir hafta geliyor. Amacınıza ulaşırken hayallerini yıktıklarınız yüreğinizi acıtabilir. Yaylar. Bol görüşme, çokça pazarlık ve verimli anlaşmalar için uygun koşullar var. Bundan sonrası sizin becerinize ve sorun çözme kabiliyetinize kalmış.